Şu anda İsviçre'deyiz. İsviçre'nin en meşhur köylerinden biri Gruyère'deyiz. Burası bir ortaçağ köyü. 2014 yılında İsviçre'nin en güzel köylerinden biri olarak seçildi burası. Bir dağ köyü. Geldiğiniz zaman inekleri görüyorsunuz etrafta. Tezek kokusunu duyuyorsunuz. Ama en önemli kısmı aslında Gruyere peynirine adını vermiş olması. İşte burası endemik bitkileri en güzel olan yerlerden biri. İşte inekler otlanıyor, sütleriyle de buranın çok özel olan işte böyle 3 ay, 6 ay, 12 ay bekletilmiş güzel peynirlerini tadabiliyorsunuz burada. Burada üretilen bir köy. Şu anda rakletimiz oluyor. Burada da fondümüz var. Bu fondü de işte sarımsakla bu özel tencerenin sıvanması, sonra içine biraz beyaz şarap koyulması ve sonra da peynirin eritilmesiyle oluyor. Altta mutlaka böyle bu ısı veren mekanizma oluyor ki donmasın diye peynir. Yanında patates, ister patates, ister ekmekle yiyorsunuz. Özel çatalları da bunlar ve yanında da yine böyle eşlikçisi turşularımız var. Fondü yerken en önemli dikkat edilmesi gereken şey suyla yenmemesi, tüketilmemesi. Çünkü peynir zaten eritildiği için ve şarapla pişirildiği için yine eşlikçisi beyaz şarap olması gerekiyor. Onun dışında su, kola, işte benzeri soğuk şeyler içerseniz midenize taş gibi olur. Ağrı çekersiniz, keyfini alamazsınız. Buralara gelirseniz mutlaka bu fondüyü ve rakleti denemeden dönmeyin derim. Bu arada rakletimiz olmaya başladı. Mügecim, şahane değil mi? Pişiyor. Şimdiden buralara gelenlere afiyet olsun.